Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Farming Simulator'ın ikinci bölümündeyiz. Ee, şimdi ben tarla sürüyorum. Ee, ekip arkadaşlarımla bir makta işi almış bildiğiniz gibi, yani ormancılık. Ee, ben buraya sürerken arkadaşlarım da oraya biçiyor. Nasılsınız, iyidirsiniz inşallah. Arkadaşlar e, ekip dedi ki biz de, de orman işi alalım. Orman işini seviyoruz. O işe girelim dediler. Ben de tamam dedim. İşte bildiğiniz gibi bir önceki bölümde buranın hasıtını yaptıydık. Balyasını bastıydık. Ekip dikme zamanı geldiğini düşünüyoruz. O yüzden ben bu işleri yaparken ekip arkadaşlarım da orman işinde para kazanma peşindeler. Elle selamun aleyküm, ne ettiniz? Alo.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasıl gidiyor orman işleri?
Güzel ya vallahi buralar
Güzel gidiyor da benim oyun rahat bırakmıyor.
Ee, ne oldu be ya?
İnternet gitti geldi gitti.
Ee, dayı beni burada yalnız bıraktınız, aldınız makta işini, orman işine para kazanacağız diye tek başıma tarla sürüyoruz burada ya.
bir internet. Ne yapacaksın abi? Tarlanın da sürülmesi gerekiyor işte. Herkes bir işin ucundan tutacak.
He. Allah öyle. Siz ne yaptınız, ne ettiniz?
Burada odunlar var işte, seni bekliyoruz.
Benim bekliyorsunuz?
Ee,
Niçin?
bize bize biraz yardım et. Yorulduk vallahi. İyiydik.
Ee, geleyim o zaman dayı ya. Buradaki ramork, ramork vardı bir tane daha.
Gel abi.
Onu da istiyorsunuz mu? Getireyim mi? Ne diyeyim?
Yok onu getirme ya.
Tek ramork var orada. Ne var? Ne, nasıl gittiydiniz siz?
Burada burada ormancılık için gerekli malzemeleri biz temin ettik ya.
Ee, diyorsun. O zaman ben sapanı söküp geliyorum. Ya e, siz orman işine gittik dediyken şu dedenin de şu bir kulübe işi varmış. Bir bakayım neymiş, ne değilmiş orası şurada.
Bak bakalım.
Bak bakalım.
Neymiş bu kulübe işi? Beynimin etini yedi. Yap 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 diyor. Ne istiyormuş buraya? Acaba burada ne yapacak küçük bir kulübede yani? Tahta kiriş istiyormuş. bin litre uzun kalaslar, kalaslar bin litre. Eee.
Belki tavuklar için kümes yaptırmak istiyordur.
Şimdi siz oradaki ramorklar yeter mi diyorsunuz? Bak burada da var bir ramork. İsterseniz onu da getireyim. Kalasları falan yüklemek için.
Yeter be, yeter yeter be.
Oradaki ramorklar kalas yüklenir mi onlar?
Sen al gel, bakma buna.
Alayım geleyim mi diyorsun yani? İyi o zaman ben feribottan geçip geliyorum size doğru.
Tamamdır, dikkatli ol.
Yine bir oyuna katılıyor. Kim katılıyor?
Ferdinand Bey.
Oo. Zülfü nerelerde?
Zülfa burada ya.
Burada duruyor. Yazık yorulmuş. Ağacın altına aç.
Ee, yaşlı başlı adam, adamı yormasaydınız fazla.
Oturmuş bekliyor. Yok be yormadık. Altımda Massey Ferguson var ya.
Siz tek motor mu gittiniz oraya?
Tek motor.
Niye?
Bakayım şurada bir motor daha var.
D otuz vardı Zülfa'nın.
He he onu getirmiş. Hiç koyar mı?
Ee,
Ne oluyor Ferdi abi? Beni bağlamışsın yine bir şeylere. Çöz ya.
Heh.
ne yaptınız o orman işini? Devletle anlaşabildiniz mi? Kaç paraya anlaştınız? Ne ettiniz? Oo dayı, feribotla geçeceğiz de burada gemi var, kocaman gemi gidiyor be ya.
Zülfü Ağa'ya sor vallahi ya. Abi ne yapıyorsun?
Ne oldu oğlum?
Yük gemisi gidiyor.
Vallahi Ferdi abi yaptığın çok ayıp bir şey.
Ne kadar
Yapma ya.
Ne bileyim ben böyle olacak.
canavar gibi bir şey bu be ya. Ne oldu Yusuf yine ya? Niye çığırıyorsun sen? Ne yaptı Ferdi abi?
Uçuruyor beni.
E ne ettiniz arkadaşlar? Şimdi geliyorum ben. Feribota bindim.
Gel bakalım. Bindin mi abi? İyi güzel.
İyi. Canavarı da bindirdim feribota. Titreye titreye geliyorum.
Titreye titreye gel abim benim. Titrete titrete gel.
Öyle abi, ne yapalım? Su çok derin. Feribot bile batmak üzere yani. Fenti bindirdik baboşu buraya. Azel bülbül gibi titreye titreye geliyorum yanınıza.
Aman. Dikkat et ha.
Yok be ya, bir şey olmaz be. Eyvallah dayıoğlu. Geçerken de bir korna basayım sana. Dayı ne yaptınız buralara ya böyle ve ormanı hep kesmediniz inşallah. Altı üstü bir on tane ağaç kesecektiniz. Devletten öyle izin aldıydınız ormaniyeden.
Valla burası on tane ağaç var işte burada. Parça parçaya böldük bazı ağaçları.
Ne? Abi yollar çok iyi değil mi orman yolları ama ya? Baksana.
Mükemmel. Güzel. Orman yolları güzel. Harbi güzel.
Ama güzel de yani şuraya bir şey yapmışlar sanki. Ufak bir kasma var oyunda diye tespit ettim ama sizde de var mı bilmiyorum.
O şu anki buradaki ağaçlardan kaynaklı olabilir. Çok küçük parçalar var çünkü.
Ee,
Bizimkiler keserken biraz iyi kesememişler biliyor musun? Ah,
kim kesti? Kesimci kimdi?
ben değil. Ben dokunmadım.
Yusuf.
Elimi bile sürmedim abi. Motorumun içinde otururum ben. Ben kepçeyle al- alacaktım ağaçları da. Seni bekliyoruz, yorulduk.
Ne?
Yoruldum.
He.
Nasıl yoruldun lan?
Size uşaklık etmekten.
Geldim geldim yetiştim size de.
Motorun içinde oturuyorsun diye evde.
Motorun içinde otururken de yoruldum abi işte size uşaklık etmekten.
Tamam.
Dayı ne yaptınız bu yolları falan hep kapatmışsınız odunla, ağaçla her taraf. Oo. Abi sizin kesimci, budamacılar sıkıntı herhalde.
Çok sıkıntı. Zülfü Ağa'nın ufak bir işi çıkmış da o bugün gelemeyecekmiş ya. Ağaçları kesti gitti.
Hele selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne ettiniz buralara? Oo, bir ramorku yüklemişsiniz dayı. Burada hazır.
He.
Oo, ağaçlara bak. Güzel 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 güzel.
Kepçeci, Kepçeci Yusuf derler bana. Ben hemen yükledim.
Oo. O zaman biz de çalışacağız şimdi burada.
Aynen öyle.
O zaman arkadaşlar ben e, şu ramorkları bir yükleyelim. Siz de daha fazla sıkılmayın. Hemen yükledikten sonra yola çıkarken kayda devam edeceğiz.
Five minutes later.
Evet arkadaşlar şimdi e, ağaçları yükledik. Bıçkhaneye gideceğiz. Ne yaptıracaktık Ferdi bunları?
Alas.
Kalas mı? Ne diyorsun ya?
Aa, farlarınızı yakın bak ya.
Dayı yavaş yavaş gelin bence, yollar şey gibi ya. Abi kaç ton yük var gözünü seveyim. Kocaman D otuzu sallıyor ya.
Vallahi.
Şeyin D otuz da iyiymiş yalnız ha. Zülfa'nın.
Zülfü ağzını tadını biliyor ya.
Sahi mi ya?
Bir bekle bizi paşa kaydırdım.
E Ferdi sen ne ettin? Kaydırdın mı?
Hmm, kaydı. Kaydırdı attı ben.
Geleyim mi?
Sen bir gel buraya.
Ne diyorsun ya?
Gir.
Gidelim.
Ne ettin Ferdi, annesin ya? Motoru kaydırdın toparlayamadın mı ya?
Geliyorsun geliyorsun. Bu yollar sıkıntıymış ya.
Aa, dayı yükler de fazla yani ha. Baksana abi şuna. Kocaman D otuzu kaydırıyor yük ya. Şuna baksana abi.
Haydırı.
Aman gelmesen şaşarım ya abi, buranın halkı var ya, hiç insanlık yok ya.
Haydi be Ferdi Bey.
Lan yüklü traktörü geliyor. İnsan bir durur yol verir değil mi? Yani.
Vallahi.
Evet.
Abi karanlık çöküyor. Biz ormandan daha yeni çıkıyoruz ya.
Vallahi billah.
Ferdi soldan mı gidiyorduk sağdan mı ya?
Sağdan sağdan.
Sağdan değil mi? Adam aklımı karıştırdı ya.
Buranın insanı yol vermeyi de bilmiyor.
Abi ama şuna baksana Allah için. Yavaş Ferdi ne diyorsun? Oy.
Ferdi abi yılan yapıyor kendine.
Yok bir şey yok.
Arkadaşlar Ferdi'ye baksanıza bir. Allah için bak. Bak bak bak. Bak Ferdi'ye bakın. Çılgın şoför.
Çılgınsın man.
Ferdi şarkı da söylemin ha. Buradan sola dönüyorduk herhalde.
Ne şarkısı ya.
Şöyle direkt karşıya geçiyorduk buradan. Evet. Şöyle soldan. Yavaş verdi biraz, buralar sıkıntılı. Gelirken, dönerken falan dikkat edin abi.
Geçtim karşıya geçtim.
Geçtin mi karşıya?
Yol sıkıntı ya. Trafik çok. Hiç yol vermiyorlar.
Vallahi vermezler.
Daha bir saniye, ben hemen şunları bir boşaltayım şuraya. Bilmeyen arkadaşlarımız da öğrensin. Buraya geldikten sonra bu şekilde boşaltıyoruz ama almıyor dayı. Niye almıyor?
Aldı.
Aldı aldı.
Aldı mı?
Şu an he- hepsini aldı.
Oo. Evet arkadaşlar. Hepsini aldığına göre ne yapıyoruz burada? Şu an ne yapıyormuş burada? Oo, kereste uzun tahta, tahta kiriş diyor dayı. Devam ediyor diyor. Evet arkadaşlar. Ee, keresteleri yüklerken kayda devam edeceğiz. Siz de sıkılmayın.
Five minutes later.
Evet arkadaşlar, şimdi kalaslarımızı yükledik. Şimdi evin oraya gidip şu dedemizin lanet olasıca kulübesini halledeceğiz. Ve kurtulacağız şu işten.
Hı.
İnşallah.
Ben ne yaptım?
Git bakalım Ferdinand Bey.
Yani
Ben seni takip ediyorum.
Ferdi sağa dönüp direkt devam mı ediyorduk?
Ah.
Evet. Ferdi'yi falan da bekleyeyim arkadaşlara.
Vallahi bizi bekle abi, ben yolu izi bilmiyorum.
Ne diyorsun ya?
Ne demiyorum ya, buradayım.
Ferdi'nin gelişine bak, yılan gibi. Oha Yusuf, oha oha. Sana kim verdi? Ferdi geç öne Ferdi.
Vallahi
Geç öne.
Ferdi abiye bakarken oldu vallahi.
Ferdi'ye baksana, yılan gibi kıvratıyor Ferdi yeminle. Ferdinand ya.
Vallahi. Ferdinand yedi Capone.
Ne?
Massey de şart olsun var ya, kayış gibi duruyor abi. Her tarafında bir alet takılı.
Aynen. Arkadaşlar siz siz olun. Böyle inşaatmış, keresteymiş, kalasmış, bu işlere girmeyin.
Aynen öyle. Bu işler adamı yorar. Parasını hizmet alın arkadaşlar parasıyla.
Ta ya, ya gidin tarla sürün, ekin, biçin. Eğlenceli şeyler yapın yani. Ya sırf dedemizi kırmamak için yapıyoruz şu işi.
Vallahi.
Yaşlı kurt.
Sonra
Arkadaşlar Yusuf'u görüyorsunuz ama aynadan nasıl traktör kullandığını bakın. E, bir de şoförüm şoför dedi. Bak.
Şimdi geleyim abi. Sana tampon yapacağım da gitmiyor ki motor be. Her tarafı makine. Önde altı yüz kilo kepçe var.
Ha bizim arkamızda da zaten balon var. Balon bağladık ki öyle gidiyoruz.
O keresteler a- ağır değildir. La iki remorku toplasan altı yüz kilo çıkmaz.
Lan yalan konuşma oğlum. Zaten bir palet bir, bir ton.
Ee, yak be, bir ton değil o.
Yalan değil konuş ya. Bu Zülfü da evin orada ne yapıyor acaba?
Ne yatıyor, ne yapacak?
Lan sabah var ya, dekme attım.
Yaşlandı artık.
Yatıyor evde, tamam mı?
<laughs> Dekme mi attın?
Dekmeyi attım. İlk önce dürttüm bir kalkmıyor. Dekme attım. Dekmede de kalkmadı. Nasıl bir uykusu varsa.
Ne yaptın abi? Basaydın kafasına silahla abi.
Yok ya. Ondan sonra adam yerine koyup bizi bir de hapse mapse atarlar.
<laughs> Şey de ölmüş mü diye yokladım de uyanmadı de, de silahla sıktım de.
Oo Ferdi ne yapaysın la? Abi Ferdi de çok agresif kullanıyor. Buna bir daha Fenty vermeyeceğim ya.
Bence de ya.
Bence de ya. Selamünaleyküm.
Oo Halil Bey hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oo Akpınar Tube geldi.
Aynen öyle.
Merhaba diştu be.
Merhaba merhaba.
Şu an kayıttayız Halil Bey.
Biz de senden bahsediyorduk. Ya şuraya ağırlığı kim çıkardı attı şu şekilde Allah için ya.
Ben değil, benim traktörümün ağırlığı yok.
Ben atmadım.
Sen atamazsın zaten abi, sunucuda yok.
Büyük ihtimal sen çıkardın attın yani.
Hayır yok, benim ağırlığım bu traktörde değil, benimki Agco ağırlık. Bu Deus Far'ın ağırlığı.
E Ferdi niye inşa etmedi burayı bu? En son bitince mi etmeye başlayacak acaba?
Harbi niye inşa etmedi?
Eksik malzeme var diyor. D otuz sen de gir diyor. Ferdi'ye bak bak bak.
Gir baken abi.
Bak bak Ferdi'ye bak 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 ne yapıyor? Ulan yine haylazlık peşinde Ferdi var ya.
İyi, lan yılan gibi lan, vallahi motoru şart olsun kullanıyor. E Paşa ne oluyor?
Ve Ferdi niye almadı bunu?
Aldı.
Oo bitirdi.
E daha vurmadı buraya bir şey aga.
Niye kurmadı?
O vurmaz onu. Can isterse bura.
Allah.
Allah Allah. Eksik malzeme mi var?
Yo, tahta kiriş diyor, uzun kalaslar diyor, kalas diyor. Sonraki adımda gereken malzemeler diyor, depolama diyor. Şu an biz bunları depolamış.
Ha şu an inşaat. Yok şu an inşaat ediyor bence burayı. Yapıyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz be emme?
İyi be ya.
Ne bak be.
Sen ne yapıyorsun?
İyi, hoş geldiniz. Neredesiniz siz sabahtan beri ya? Bir gittiniz, kayboldunuz.
Bence şu an burayı yaptığını düşünmüyorum. Depolama diyor çünkü.
Daha bizi ezecek onu.
Bak ya Ferdi abi ne diyorsun ya?
Eziyor da ya.
Bizi öldürecek bu adam.
Şu an merakla bekliyoruz bakalım. Bir ustalar çalışıyor ama bir pat bir pat bir sesler geliyor.
İyi bakalım. Ee Halil Bey nasılsınız? İyi misiniz?
Soralım gülüm ya garip niye?
Akpınar Tube.
İyi.
Videolarımıza ne zaman çekeceksiniz yani? Ne zaman geleceksiniz?
Bir zaman hızlandır bakalım abi.
Parada anlaşamadık.
Parada anlaşamadık mı?
Para, parada anlaşamadık tabii oğlum. Az para veriyor paşa. Ben sana oynama diyorsun abi.
Halil Bey ben size
Video başı on bin dolar veriyordum ben sana.
<laughs>
ben bir milyar verdim ya sınırsız. Allah Allah.
O sayılmaz.
Sayılır sayılır. Bence bir uyku mu atsak paşa?
Yo, ustaları hızlandırdık ya, bakalım ne olacak.
Gerek.
Paşa!
Merak ediyoruz hep beraber.
Ben meraklı bekleyiş.
Bak bak bak. Paşa beni görüyor musun bak. Fendin yanındayım bak. Kasaya çıktım gördün mü?
Geliyorum. Gördüm.
Gördük.
Paşa, Paşa dedim, Yusuf demedim.
Ey.
Tamam ben de gördüm. Olabilir.
Tamam. İnternetten bir yıkama makinesi sipariş ettiydim de kargo ile bugün geldi. Siz yokken ben de onu kurdum buraya. Araçlarınızı yıkarsınız.
Vay be. Lan var ya. Adamsın lan abi. Gel yıkayayım motorunu.
Yıkadım da nasıl yıkayacağım?
Sen yıkayamamışsın.
Yavaşlat abi. iki ton çimento iste.
Oo, bu da var ya çok şey istiyor dayı ya.
Ne yapak be? Ne oldu?
Arkadaşlar biz şu çimento işini de halledip öyle gelelim. Evet arkadaşlar, gereken bütün malzemeleri getirdik.
Bence de.
Ustalarımız yağmur yağdığından dolayı mola verdiler. Bir sonraki bölümde inşaatımızın devam etmesi için like atıp yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, Allah'a emanet.